Şimdi bin dokuz yüz doksan birde Beyoğlu'nda bir evin kiracıları kirayı ödeyemedikleri için sokağa atılırlar. Onlar Mehmet Akif Ersoy'un kızı ve torunlarıdır. bin dokuz yüz seksen beşte Üsküdar Belediyesi emekli maaşıyla geçinmeye çalışırken hastalanan, zor ve bakımsız günlerin ardından gözlerini hayata kapayan adamın cenazesi ortada kalmasın diye tüm masraflarını karşılar. O unutulan insan Mehmet Akif'in torunu Tahir Ersoy'dur. Yıl bin dokuz yüz altmış iki, Cağaloğlu'ndaki bir köşe yazarının odasına üstü başı bakımsız, kirli sakallı biri girer. Adını söyledikten sonra yazardan kendisine yardım etmesini ister. Köşe yazarı karşısındakinin içler acısı durumundan büyük üzüntü duyar. Cüzdanını çıkararak istediği kadar para alması için adama uzatır. O da uygun bir miktarda para alarak iki büklüm kaybolur gözden. Birkaç ay sonra tek sütunluk bir gazete haberi çarpar köşe yazarının gözüne. İstanbul sokaklarında bir çöp bidonunun yanında bulunan bir cesetten söz ediliyordur. Bir çöp bidonunun yanında bulunan ceset. Fotoğrafa dikkatle bakar ünlü köşe yazarı ve bu kişi para istemek için odasına gelen adamdan başkası değildir. Emin Ersoy'dur. Yani Mehmet Akif Ersoy'un oğlu Emin Ersoy. İşte sizlere İstiklal Marşı için devletin verdiği para ödülünü almayan, ticarete alet olmasın diye de İstiklal Marşı'nı kitabına almayan Mehmet Akif Ersoy'un bizlere bıraktığı çocuklarının yaşamlarından birkaç dakika.
Ve bunu yazan da olayın şahidi Çetin Altan'dır.
Şimdi, şimdi
Evet, o para meselesi.
Çetin Altan'ın yazısı.
Çetin Altan. Akif'e biz sahip çıkmadık. Akif'in cenazesi yeryüzündeki en mazlum, en utanç verici bir şeydi yani. Bizim en büyük marşımızı yazan, istiklalimizin marşını yazan bir zat maalesef dört tane kişinin tabutuyla gitmek üzereyken bugün İstanbul Üniversitesi'ndeki öğrencileri tebrik ediyorum yani hala tebrik ederim. Oradan birkaç kişi görür, der ki ya ne oluyor der ya bunlar yani bayrak var bunun üzerinde. Yani böyle bir cenazeyi niye dört kişi götürsün yani? Derken oradan hemen bir organize olurlar. İşte ekranda gördüğümüz resim ve mezarını da mezarını da İstanbul Üniversitesi öğrencileri kendi ceplerinden biri çıkarıp
Helal olsun.
Ee, Profesör, Profesör Sulhi Dönmezer.
para verirler yani öyle yaparlar.
O günlerde hukuk fakültesinde öğrenci. Kendisi anlatıyor bu profesörümüz. Diyor ki e, Akif'in diyor tabii ölüm haberini alınca diyor hepimiz cenazesinin kılınacağı yere gittik. Bir diyor böyle at arabası geldi. Üzerinde bayrak yoktu. Örtü yoktu. Çıplak bir tabut vardı. Sanki böyle beş parasız bir fakir ölmüş gibi bir izlenim vardı.
Evet.
Biz diyor vardık, acaba beklediğimiz cenaze, yani ihtimal vermiyoruz ama o mu? O olduğunu görünce bir bağırış, bir haykırış koptu diyor bekleyenler arasında. Ve birden sayılar binleri buldu. Hepimiz sırtlarımızı aldık ve biz götürdük. Çok üzücü bir hadisedir. Çok. Mehmet Akif'e uygulanan bu hadise ne yazık ki Kurtuluş Savaşı'mızın ikinci büyük maraşeli olan Fevzi Çakmak'a da uygulanmıştır. Ve o günün T R T'sinde akşamlara kadar oyun havaları çalmıştır. Hiçbir resmi e, Bir e, tören yapılmamıştır, bir anma merasim bildiri yapılmamıştır. İşte bu tek adam mücadeleleri, ben olayım o olmasın, ben alkışlanayım o unutulsun mevzuları ne yazık ki bu toplumu bu hale getirmiştir o dönemde.
Ben Akif'in o cenaze adı, yani Akif ki nasıl bir insan? Bu milletten teşkilat-ı mahsusada çalışmış. Ya bir kuruş maaş almamış. Millet için çalışmış, devlet için çalışmış. Paltosu yok ya. Paltosu yok yani. Kimseye minnet etmemiş. Arkadaşı işte demiş ki Baytar Şefik Bey paltosunu emanet veriyor. Diyor ki ya madem diyor yani soğuk günlerde bu kadar diyor beş yüz altın ödül verildi. Ben birkaç tane altın alsaydın da kendine bir palto alsaydın veya bir naylondan muşamba gibi bir şey alsaydın deyince ondan iki ay konuşmamış. Vermiş paltosunu iade etmiş ve iki ay konuşmamıştır yani.
Çok gurur.
Ve bu insana biz hakiki bir e, itibarını da veremedik yani maalesef.
Emeklilik verilmemiş. İlginç değil mi? Milletvekili yapmış, Teşkilat-ı Mahsusa gibi önemli görevlerde bulunmuş, çıkardığı gazeteler, çıkardığı dergiler hepsi kapatılmış ve e, bir de şöyle e, izleyicilerimizin şuna dikkat etmesini çok isterim. Hakikaten şair ruhu kırılgandır. Hani e, Necip Fazıl'ın çok güzel bir ifadesi vardır. Der ki kazanda su kaynasa sanki ben pişiyorum. Bir kuş bir kuşu öldürse ben can çekişiyorum. Şimdi herkesin acı eşiği birbirinden farklı. Manevi olarak da maddi olarak da. Akif gibi bir adama bu yapılır mı? Senin İstiklal Marşı'nı yazmış. Biraz önceki o kare vardı ya götürülen. Hocam bunu söyledin mi bilmiyorum.
Aslında o hadise şeyde başlamıyor.
Üniversitede
Yani o cenaze bin dokuz yüz otuz altı, aslında hadise bin dokuz yüz yirmi beşte başlıyor. bin dokuz yüz yirmi beşte malum bu Şeyh Said ayaklanmaları olduğunda Takrir-i Sükun Kanunu çıkıyor. Ve bu kanun çıktığında işte yani e, bir yerde darbe olduğu zaman artık hukuk rafa kaldırılıyor ve güçlü ne derse o oluyor. Ve bu Takrir-i Sükun Kanunu'yla beraber İstiklal Mahkemeleri kuruluyor. E, Mehmet Akif gibi bir vatanperverin arkasına polis takmışlardır. Ve bunu daha sonra yıllar sonra Eşref Edip, yani şu gazeteyi çıkaran adam yıllar sonra anlatır kendisi.
ya
Der ki arkasına polis taktılar, hain gibi muamele gördü ve dayanamadı gitti. Mısır'a niye gitsin bu adam?
Ya.
Yani kendi vatanından, toprağından niye kopsun?
Ve kaç sene?
Evet ve e, o günlerde şeyle Abbas Halim Paşa ile arkadaş bunlar, çok samimiler.
on bir yıl.
Mısır'a ara ara gidiyor zaten. İşte bin dokuz yüz e, işte yirmi dörtte bir gidişi var, yirmi beşte bir gidişi var.
Kışları orada geçiriyor değil mi?
O yirmi beşte gidip de geriye döndüğünde bir bakıyor, eyvah Takrir-i Sükun Kanunu çıkmış ve Sebil-i Reşat'ı çıkardıkları Eşref Edip de Edip adamdır yani. Adam gibi bir adam. İstiklal Mahkemesi'nde yargılanmış, Ankara'da bir suçlu muamelesi görmüş ve beraat etmiş. Beraat ettiği halde hakim hayır demiş, kabul edilmiyor bir üst taraftan. Bir de Diyarbakır'a sürüyorlar adamı. Diyarbakır'da bir daha yargılanıyor Eşref Edip ikinci kez. Mehmet Akif bunları görünce Şoka dönüyor. Yani en samimi arkadaşları biz ne yaptık diyor, ne oluyor bizim ülkemiz nereye gidiyor diyor. Ve o vaziyette kendisini Mısır'a atıyor, tam on bir sene gelmiyor.
Ya.
on bir sene uzlet hayatı yaşıyor. Ben Kahire'ye gittiğimde Mısır'da Mehmet Akif'in, keşke fotoğrafını buraya koysaydım, Helvan'daki evine gittim. Ee, Kahire'nin merkezine çok uzaktır. Yani trenle gidip geliyordu. Orada resmen bir uzlet hayatı yaşamıştır. Ama orada bile vatanından kopmamıştır. O günlerde bile kendisine aman Kur'an'ın mealini yaz denilince atmamıştır bir köşeye. Bunlarla bile uğraşmış ve uzlet hayatında Türkçe dersleri vermiştir. Yani Türkçe, Arapçayı ana dil gibi konuşan bu adam orada Mısır'da El Ezher'de Türkçe dersleri veriyor, bir kürsü oluşturuyor. Ve öleceğini anlayınca ancak Türkiye'ye dönüyor otuz altıda.
Ve bu arada diyor ki eğer ben geri dönebilirsem meale devam edeceğim. Ben dönemezsem de bunları yakın.
Evet.